Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beş tane birbirinden güzel parabol sorusu çözmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere A Y T kısmında parabolden hemen hemen her sene en az bir tane soru gelebiliyor. Yine bu sene öngörülerimize göre bir tane soru gelecektir diye düşünüyoruz. Ee, çözümlere başlamadan önce kanalıma abone olup bizleri destekleyebilirsiniz ve bu gibi çalışmaların da devamını sağlayabilirsiniz. Şimdi gelin bu beş tane soruyu birlikte analiz etmeye çalışalım. E, baktığımızda A'nın ve B'nin pozitif gerçel sayılar olmak üzere demiş. A ve B pozitif gerçel sayılar. Dik koordinat düzleminde orijinden geçen. Evet, orijinden geçen. Orijin dediğimiz ifade bildiğiniz gibi sıfıra sıfır noktası. Orijinden geçiyorsa demek ki bu sıfıra sıfır noktasını şu parabol sağlaması gerekiyor. Yani x yerine sıfır koyduğumda y'sinin sıfır olması gerekiyor. O halde sıfır eşittir. X yerine sıfır koyduğumda sıfırdan a çıktı eksi a. Eksi a'nın karesi a kare eksi b ifadesi. Tabi burada a kare dediğim ifadenin b olması gerekecek. Yani ben bu ifadeyi kullanacağım. A kare ifadesi b'dir. Parabolü kullanılarak şöyle üç tane ifade vermiş. Biçiminde tanımlanan üç parabolün tepe noktaları alanı on altı birim kare olan bir üçgenin köşe noktalarıdır diyor. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi şu üç tane şu üç tane ifadeyi gelin şu parabolü kullanarak yazmaya çalışalım. E, baktığımızda ilk ifademiz px artı a artı b. Yani p x artı a artı b nedir gençler? X gördüğüm yere x artı a yazarsam x artı a eksi a'nın karesi. Şurada bir eksi b var. Bir de artı b ekledim. Eksi b artı b. Yani baktığımda artı a ile eksi a birbirini, artı b ile eksi b birbirini götürür. Ve ifademiz x kare olacak. Ve x kare dediğim ifadenin de tepe noktasının sıfıra sıfır olduğunu biliyoruz. Şu ikinci ifadeyi yazmaya çalışırsak yine x gördüğüm yere x artı a yazacağım. X artı a eksi a'nın karesi eksi b ve eksi b. Dolayısıyla x kare eksi iki b olması gerekecek. Ve yine benim tepe noktam bakın x'li terim yok. X'li terim yoksa r dediğim ifade sıfır ve k dediğim ifade eksi iki b olması gerekir. Ve şu if-, üçüncü ifadeyi de yazmaya çalışırsak gençler yine x eksi a eksi a'nın karesi eksi b ve eksi b demiş olacağım. Dolayısıyla x eksi iki a'nın karesi eksi iki b demiş olacağız. Ve yine tepe noktasını yazmaya çalışırsam iki a'ya eksi iki b demiş oluruz. Tabi bu tepe noktaları bir üçgen oluşturuyor. O üçgeni de şöyle e, dik koordinat sisteminde göstermeye çalışalım.
Baktığımızda gençler tepe noktasının bir tanesi sıfıra sıfır, yani şu orijin olması gerekiyor. Bu bir. Bir diğeri sıfıra eksi iki b. Bu arada A ile B'nin de pozitif olduğunu unutma. E, sıfıra eksi iki b noktası şurası olması gerekir. Uzaklık iki b diyeceğiz. E, iki a'ya eksi iki b'de iki a x değeri şurada olsun. Şurası iki a. iki b'yi de zaten şurası diye bulmuştuk, eksi iki b'yi. Dolayısıyla e, o üçgen şu şekilde çizebil-, çizilebilir gençler. Yani şu noktamız, bakın şu noktamız iki a'ya eksi iki b, işte şu noktamız sıfıra eksi iki b, zaten bir de orijin. E, dikkat edersek uzaklık iki b, yine şuradaki uzaklık iki a. Bu üçgenin, şu üçgenin dik e, kenarları iki a'ya iki b, alanına da on altı, on altı demiş. O halde iki a çarpı iki b bölü ikiden alanım on altı olması, şu ikiler birbirini götürdüğünde e, iki çarpı a çarpı b'nin on altı, yani a çarpı b'nin sekiz olması gerekir. Biz a kareye b demiştik veya b ifadesi a kareydi. Dolayısıyla a küp eşittir sekiz olup a dediğimiz ifade buradan iki gelecektir. Bu bir. A iki ise gençler getirip şurada yerine yazdığım takdirde b'yi kaç buluruz? B'yi de dört buluruz. Bize a artı b kaçtır diyordu. Yani cevabımız altı olması gerekecek. Evet. Bir diğer soruya gelirsek, e, gördüğümüz üzere e, dik koordinat sisteminde parabolü vermiş. E, tepe noktası yazmaya çalışırsak x'i yani r'si iki, k'sı iki. E, yukarıdaki fx parabol grafiği verilmiştir diyor. Buna göre üç tane gördüğünüz üzere öncül vermiş. Buna göre A B C köşeleri A B C olan üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi gençler bu fx parabolünü yazmaya çalışırsam fx parabolünü tepe noktaları belli. O halde a çarpı x eksi ikinin karesi artı iki şeklinde yazabilirim. Şu birinci ifade yani fx artı iki parabolüne bakarsam fx artı iki parabolü ne oldu gençler? A çarpı x artı iki eksi ikinin karesi artı iki demiş olacağım. Yani e, şuradan devam ettiğim takdirde a çarpı x kare artı iki deriz. Tepe noktası nedir? sıfıra ikidir demiş olacağız. Şimdi şu ikinci ifadeyi yazmaya çalışırsak, yani fx eksi ikiyi yazmaya çalışırsak a çarpı x eksi ikinin karesi artı iki eksi iki. Yani gençler a çarpı x eksi iki karesi olması gerekir. Dolayısıyla tepe noktası yine bu sefer ikiye sıfır demiş olacağım. Ve son olarak şu üçüncü noktayı yani f x artı iki eksi ikiyi yazarsak yine fx artı ikiyi şurada yazmıştık gördüğünüz üzere. A çarpı x kare artı iki gelmişti. A çarpı x kare yani ax kare artı iki, bir de eksi ikisi var. Yani ax kare gelmiş olacak. Ve tepe noktası gençler orijinden geçen sıfıra sıfır olması lazım. Bize Ee, köşe noktaları A, B, C olan, yani tepe noktaları bu A, B, C köşelerini veriyor. Üçgenin alanını sormuş. Yine dik koordinat sistemini çizip üzerine göstermeye çalışalım. Ee, baktığımızda sıfıra sıfır şu nokta, sıfıra sıfır şu nokta, ikiye sıfır şu nokta ve sıfıra iki şu nokta. Şurası iki birim. Yani şöyle bir üçgen mi oluyor gençler? sıfıra sıfır neydi? C'di. Ee, sıfıra iki neydi gençler? A'dı ve şurası da B'di. Yani bu üçgenin alanı iki çarpı iki bölü ikiden ikidir demiş olacağız. Yani cevabımız B seçeneği. Geldik. E, üçüncü sorudayız. Yukarıda resim, yukarıdaki resimde A noktasına sabitlenmiş, ucuna demir bilye bağlanmış bir yay yerden on üç metre yükseklikteki B noktasından bırakılarak parabolik bir doğrultuda salınım yapıyor demiş. Şekilde gördüğünüz üzere. Buna göre bilye yerden beş metre yüksekliğe çıktığında bilyenin duvara olan uzaklığı en fazla A metre, en az B metredir. Buna göre A kare artı B kare kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler baktığımızda şurası dik olarak verilmiş. Yani tepe noktası tam şurası tepe noktası olup x'i gördüğünüz üzere üç, y'si kaç, yani k'sı kaç? dört demiş olacağız. Bir de tam şurada duvara değme noktası, bakın şu B noktası e, x'i sıfır, y'si on üç. Dolayısıyla tepe noktası ve parabol üzerinde bir noktası bilinen e, biz ifadenin denklemini yazabiliyorduk. Nasıl yazıyorduk gençler? E, fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k diyorduk. E, tabi burada a çarpı r'miz belli. X eksi üçün karesi artı dört demiş olacağım. Şuradaki a'yı nereden buluruz? B noktası sıfıra on üç. X yerine sıfır koyduğumda y'si on üç. on üç eşittir a çarpı sıfırdan üç çıktı eksi üç karesini yapar. dokuz artı dört. Dolayısıyla a dediğimiz ifade buradan bir gelir ki o halde fx dediğim benim parabolüm ne oldu gençler? Tabi şurada a bir karesini alırsam x kare artı pardon artı değil birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi altı x. Eksi üçün karesi dokuz, dört de burada on üç olmuş oldu. Fx dediğim parabol denklemi x kare eksi altı x artı on üç olmuş oldu. Bize ne diyor? Bilyenin yerden beş metre yükseklikteki duvara olan e, en fazla uzaklık A, en az B diyor. Şimdi gençler yerden beş metre yükseklikte ise yükseklik yani fx yani y değerinin beş olması lazım. O halde fx yerine beş yazdığımda hangi x değerleri olduğunu bulmaya çalışacağız. Tabi burada beşi sağ tarafa attığımda x kare eksi altı x artı sekiz olmuş olacak. O da eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsam x eksi dört çarpı x eksi iki eşittir sıfır. x bir değerim buradan dört gelir ve x iki değerim de iki gelir. Yani şurası zaten gördüğünüz üzere dört birim, dört metre yükseklikte. beş nerededir? Ya şurada bir yerdedir ya da şurada bir yerdedir. Hani şöyle bir salınım yaptığında tabii e, bu noktanın bakın şuranın uzak e, yüksekliğine ben beş birim dedikten sonra şuranın iki olduğunu bulduk ve şuranın da yine duvara olan uzaklığının dört olduğunu bulduk. Dolayısıyla şu dört dediğimiz ifade A olup iki dediğimiz ifade de B'dir. Çünkü uzaklığı en fazla A'dı, en az B'di. Dolayısıyla A kare artı B kare, dördün karesi on altı, ikinin karesi dört. Topladığım takdirde yirmi olması gerekir. Geldik bir diğer soruya. A negatif bir tam sayı. A negatif bir tam sayı şeklinde çizilen parabollerden tepe noktasının apsisi en küçük. En küçük olan parabolün e, tepe noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, A'nın negatif olduğunu unutmayacağız. Tepe noktasının koordinatları e, toplamını bize soruyor. Tepe noktasının apsisi en küçük diyor. En küçük. Tepe noktasının apsisi demek R demekti. R ise eksi B bölü iki A ile bulunuyordu. B dediğim ifade A kare eksi A. Eksiyle çarparsam A eksi A kare bölü e, zaten A'mızı yine A bölü de iki A olmuş olacak. Pay kısmını A parantezine alırsam bir eksi A bölü iki A, şuradaki A'lar birbirini götürür. Yani R dediğim değer gençler bir eksi A bölü iki olması gerekir. Bakın A'nın negatif olduğunu biliyorum. Şurada eksi işlemi de var. E, dolayısıyla R'nin en küçük olması için ben burada A'yı eksi bir almam lazım. Niye eksi bir almam lazım? bir eksi eksi bir iki yaptı. Çünkü A burada eksi iki, eksi üç, eksi dört gibi değer itibariyle küçülürse o zaman R değeri yani apsisi büyümüş olur. Dolayısıyla A'mız buradan eksi bir olacak. O halde R dediğim değer ise bir olarak karşıma gelmesi gerekir. Peki A eksi bir ise A eksi bir ise fx dediğim parabol ne oldu gençler? Ee, eksi x kare, şurası bir, şurası bir, yani iki x yaptı ve eksi dört yaptı. R'yi bir bulmuştuk. O halde K dediğim ifade neydi gençler? F R idi. Yani K ise e, eksi bir artı iki eksi dörtten eksi üç olarak karşıma çıkması gerekir. Yani tepe noktası T R K dediğimiz hikaye e, T R'miz birdi, K'mız eksi üçtü. Tepe noktasının koordinatlarını toplasam eksi iki olmuş olacak. Gelelim son sorumuza.
Yine baktığımızda A pozitif bir gerçel sayı diyor. Fx ifadesini vermiş. Parabolünün tepe noktasının orijine olan uzaklığı dört kök iki birimdir demiş. Buna göre bu parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, e, yine bu parabolde r değerine bakmış olsam r değeri eksi b bölü iki a'dı. E, b'miz kim? iki a. O halde eksi iki a bölü iki a yani iki yapmış olacak. Demek ki benim r dediğim değer eksi a. Peki k'yı nasıl buluyordum? K dediğim hikaye f r'di. Yani k dediğim, e, k dediğim durum f r yani f eksi a. X gördüğün yere eksi a yazarsan ne oldu gençler? A kare eksi iki a kare artı a ve artı a kare. Şu a kare şu a kare iki a kare eksi a kareyi götürür. R dediğim F pardon F R dediğim K'dı. Yani K'yı da A olarak bulmuş olacağım. Yani şuradan tepe noktasının eksi A'ya A olduğunu görebiliriz. Tepe noktası eksi A'ya A olarak görülebilir. Hatta burada e, parabolde şöyle göstermeye çalışalım. Dik koordinat sistemini çizersek, dikkat et gençler. E, A'nın pozitif gerçel sayı olduğunu biliyorsun. E, uzaklık olarak e, tepe noktası orijine aynı birim uzaklıkta. E, eksi A dediğim ifade x olarak şuradadır. Ve A dediğim e, y olarak yani K değer de şuradadır. Yani benim parabolümün tepe noktası şurası olması gerekecek. Hatta şöyle bir parabolde çizebiliriz. Bakın. Ve bize şu değeri soruyor. Y eksenini kestiği noktayı şu değeri soruyor gençler. E, şu uzaklık da dikkat edersen dört kök iki olarak verilmiş. E, baktığında şurası A birim. E, yine uzaklık olarak şurası A birim. Dolayısıyla e, dik kenarlar birbirine eşit. Hipotenüs dört kök iki ise A dediğin e, sayıyı dört olarak bulacaksın. Eğer A'yı dört olarak bulursak, bulduktan sonra bulduktan sonra getirip tabii fx'de yerine koyarsam fx dediğim e, fonksiyon ne olur gençler? X kare artı sekiz x artı yirmi olmuş olur. Sana y'yi kestiği noktayı soruyordu. Y'yi kestiği nokta x eşittir sıfır için bulduğun değerdir. Yani y eşittir x eşittir sıfır olduğunda ne oldu gençler? sıfır artı sıfır artı yirmiden y'miz de yirmi olarak karşımıza çıkar. Parabolün y'yi kestiği nokta ise yirmidir demiş olacağız. Yani cevabımız B seçeneği. Evet sevgili gençler, böylelikle birbirinden güzel Ö S Y M tadında beş tane parabol sorusu çözmüş olduk. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar sevgili gençler.